Otomatik cam silecekleri devre dışı kalmış. Yağmur yağmaya başladı. Silecek kolunu otomatiğe alıyorsun fakat devre dışı. Devreye girmiyor. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi şu silecek sensörü. Cam silecek sensörü. Bu sensörle camın arasında şöyle bir silikon olur. Silikon. Bu silikon yıprandığı zaman gelen yağmuru okumaz sensör ve otomatik silecekleri de devreye koymaz. Şu silikonu yenileyeceğiz. Şöyle göstereyim. Şuraya bir şeffaf silikon çekeceğiz. Bakın şurada mercek şeklinde parça var. Hemen arkasında elektronik parça var. Ben şimdi buna bir silikon sıkacağım. Şöyle. Silikonu biraz fazla koydum çünkü ince yaptığımız zaman cama temas etmiyor. Bunu biraz fazla koyduk. Şöyle bastırdığımızda zaten orada dağılıyor. Yerine oturuyor. Şimdi karşıdan bakalım silikon yapışmış mı? Bu şekilde silikon gelmiş. Tamam. Şu merceği kapattım mı tamam. İyice yapıştırdık. Şimdi elektronik parçayı takıyoruz. Şöyle. Elektronik parçayı da oturttuk. Kapağını takalım. Kapağı da bağladık. Soketini de takıyoruz. Son kapağını da yerleştiriyoruz. Evet, parçayı taktık. Şimdi testini yapacağız. Şu an manuelde, otomatiğe alacağım. Şöyle bir kere deneyeyim. Şöyle manuel durdu. Otomatiğe aldım. Durdu. Buna şimdi su dökeceğim. Şu sensörden suyu algılaması lazım. Yağmur geldiği zaman çalışması gerekiyor. Bakın. Hop. Otomatik silecek devreye girdi. O sensörü kurutana kadar böyle çalışır. Ondan sonra durur. Durdu. Bir daha deneyeyim. Yani bu işlemi nasıl yaptık? Birazcık silikonla. Şeffaf silikon. Bu normalde orijinal camlarda orijinal silikon var. Onlar daha dayanıklı. Fakat sonradan sök tak yapıldığı zaman bu silikon orijinali gibi olmaz. Bu da size bir bilgi olsun. Çoğu kişinin de işine yarayacak biliyorum. Lütfen bu videoyu herkese paylaşalım. Herkes de faydalansın. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.